Kanalıma birden işte bunu oynayacağız. Bu benim ilk videom, bu oyunun ilk videosu. Tamam. Uh-oh. Fırlatın. Vur vur vur. Tamam. Başla. Devi suya koyayım. Dev sesi çıkardım, duydunuz mu? Aynı size. Haya hay haya. Bizi yanıyoruz. Öyle mi? Sen öyle san. Vur. Boşuna attım o yayı. Tamam ya, kazandık. Yes, kazandık. Şuraya. Hadi bakayım. Suda yana da dönüştü be. Hadi bekleyeyim de sandık atılsın. İşte içinden ne çıktı? Bom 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 bom. Oo arkadaşlar, bu karakter nerede? Ben bu karakteri çok seviyorum. En sevdiğim karakterlerden birisi. Çok seviyorum arkadaşlar. Siz seviyorsanız yorumlar yazın. İki gündür bu anı bekliyorum arkadaşlar. Aslında otuz gündür falan bekliyorum. Hadi başlayayım. Yanardağ'ı su adam suya fırlatayım. Ana şu an yakında bu da bir koymam gerekiyor. Ee, şimdi neyi koymam gerekiyor acaba? Bize zarar değilse. Hadi. Ateş! Ben su kızından mısın bekleyeceğim. Hadi ateş et kız. Vur. Vur vur. Kız kardeşini kız kardeşliğini doyuyor dedim. Hop hop. Ya.
Ay vur. Ben daha dedim. Ha ha ha. Üstünüm arkadaşlar mesajları ve hayır dedim. Biz ikiz kardeşlerimizle dövüşüyoruz şu an. Farkında mısınız bilmiyorum ama ikiz kardeşlerimizle dövüşüyoruz. Sıkıntı öndesin. Uh oh, uh oh, uh oh. Gerçekten uh oh. Abi. Oturuyor, siz de yardım edin lütfen. Bu oyun yanımız. Ama video çek. Tamam şimdi bu hastaya etkisi olabilir. Aa, üstünüm. Hayır, hayır, hayır. Bu hiç iyi değil. Bu asla hiç iyi bir şey olmayacak. Tuzak kurdum. Vur. Vur, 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 vur. Ben şu kız şu an en düştü. Bu oyun şuradan vurun. Hadi. Haya ho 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 ho. Wow, vurun. Vurun.
Çocuklar, bugün şanslı gününüz.
Tamam. Eğer abi bunu bir bölümünü daha istiyorsanız yoruma yazın. Şuna vurmayın. Eğer vuruyorsanız bu değiyor. Bu vuran top. Hadi.
Çocuklar yedi yaşındayken kısa süreliğine en yakın arkadaşım bir balon. Her zamanki hikaye. Çocuk balonla tanışır, çocuk da balona arkadaş olur ve annesi sosisli verip sevdiğinde çocuk balonun elinden kaçırır. Yıllar sonra oğlanın yeni en yakın arkadaşı bunu öğrenir ve asla unutulmasına izin vermez. Bütün bu